Günaydın. Sabah şu an saat e, sekiz. Türkiye'nin yerel saatine göre de altı, iki saat fark var arada. Oh, geç kalktım, e, uyuyakaldım. Şimdi hemen gidip kahvaltı etmem gerekiyor. Sonra da hazırlanacağım ve adalara tekrardan gidiyoruz. Haydi.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
G ne ya? G mi? Lobi, lo, G. G tamam. Evet, şimdi kahvaltıya gidiyorum. Önce gideceğim, kahvaltı edeceğim. Daha sonra da e, sürat teknesiyle adaya gideceğiz tekrardan. Hello. Evet, daha önce köpek balığı olduğunu söylemiştim. Şu anda bulunduğumuz bölgenin e, haritası önümde. Şimdi e, bizim yüzeceğimiz noktalar, dalış yapacağımız noktalar falan şurası. İşte yüzeceğimiz yer şurası. Lagünün bu kısmı oluyor. Burada haritada da zaten vatozlar, karetta karettalar, köpek balıkları, yengeçler, yine vatozlar. Sonra burada da köpek balıkları, hatta beslenme noktası diyor köpek balıklarının. Şurada da dün akşam yemek yediğimiz yerde e, görülen büyük köpek balıklarının olduğu yer. Şu an yemek yemeye geldik. E, saatlerdir yemek yemiyorum. Çılgınlar gibi açım ve ilk defa düzgün yemek yiyeceğim. O kadar nemli ve sıcak ki hava. Lens şu an buharlaşıyor ve hiçbir şey düzgünce görünmüyor zaten. Evet, şu anda hayatımda ilk defa görmüş olduğum bir meyveyi deneyeceğim. Adı neydi abi?
Passion fruit.
Passion fruit. Ee,
Düz duvara tırmanma meyvesi.
bakalım göreceğiz ne oldu. Sadece içi yeniyormuş. Şöyle şu kısmı yeniyormuş sadece. Ee, çatalla yiyorum. Çekirdek gibi böyle. <laughs> Nasıl tadı? Böyle ekşimsi gibi.
Abi sümük gibi.
Karpuz çekirdeği ekşimsi gibi böyle. Aa. Burada ağaçta oluyor herhalde bunlar. Tropikal bir şey bu. Benim hoşuma gitti. Dünyanın en eski GoPro'suna sahibim. Bilmiyorum şu anda beni duyabiliyor musunuz? Ee, ama az önce yağmur yağdı ve şimdi denize yüzmeye gidiyorum. Şu anda yüzyılın şokunu yaşıyorum. Ee, GoPro ile bugün denizde çektiğimiz görüntüleri izlerken ah, bakın bakın ne var. Keşke, keşke şu an dalga geçiyor olsam ama şurada şurada ben mercanı kovalarken şurada mercanı kovalıyorum. Mercan gidiyor. Bakın. Arkaya bakın ya. Şaka gibi. Şaka gibi ya. Mercanın arkasına bakın. Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Arkada duruyor. Arkada duruyor şerefsiz. Bak bak arkadan geçiyor gidiyor orada. Abi şaka gibi. Şaka gibi. Kesinlikle şaka gibi. Bakın yine orada. Bakın bakın. Dalıyorum. Tekrardan dalıyorum yine orada. Bak yine geçiyor sola. Yine geçiyor ve kocaman. Ve kocaman bak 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 bak. <laughs> Yarın, yarın denize girmeyeceğim. Ee, Maldivler'deki deniz sevdası benim için sona erdi burada. Ama şey orada hani aşağıda duruyor ve hiçbir şey yapmıyor. Hani devasa büyük değil ama yine bir, bir buçuk iki metre var bence. Abartmıyorsam bence o en az bir buçuk metre var. Hani öldürebilir mi? Muhtemelen öldüremez. Hani ısırır ısırır kaçılır bir şekilde ona ama. Oh, yanımda duruyormuş ve gerçekten hani e, köpek balığı uyarısı yaptıkları için bel hizasının ilerisine gitmedik. Hani su seviyesi bel hizasında duruyordu. Ve, ve gerçekten orada duruyormuş.
Yine akşam oldu. Şimdi e, bota binip yine sürat teknesine binip geri döneceğiz.
Hadi gidelim mi?
Bye camera.
<laughs>
Bye bye.
Hadi iyi geceler. Hoşçakalın. Bay bay. Yatıyorum. Bugünlük de vlogun sonuna geldik. Böyle böyle tatlı pozlar veriyorum. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İnşallah köpekler, köpek balıkları beni yemez. Hoşçakalın. Bye bye. Oh. Bu da dramatik ışık. Dürüt, düt, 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 düt. Buyurun size Türk konsolosluğu. <laughs> Sonun, sonunda düzgün bir şey gördük. <laughs>